Gündemin sıcak başlıklarını AK Parti Grup Başkanvekili Bülent Turan'la konuşacağız. Gündemde ise ilk sırada yeni anayasa geliyor. Meclis Başkanı İsmail Kahraman siyasi partilerden üçer isim istemişti. Bu isimler Meclis Başkanı'na gönderildi. Şimdi ise gözler Meclis Başkanı'nda, Başkan Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nu toplantıya çağıracak. Peki bundan sonra ne olacak? İşte tüm bu soruların yanıtını AK Parti Grup Başkanvekili Bülent Turan'la konuşacağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum ben de.
Evet, yeni anayasadan başlayalım. Zira bundan sonraki dönem içerisinde bu çalışmalar biraz daha hareket kazanacak gibi görünüyor. Meclis Başkanı da gözler ama ne diyorsunuz, bu komisyon nasıl çalışacak? yirmi altıncı dönem parlamentosu yeni bir anayasa yapabilecek mi?
Şimdiye kadar on dört yıllık yürüyüşümüze baktığımızda AK Parti'nin çok büyük işler yaptığını büyük bir sevinçle görebiliyoruz. Vesayetten kurtulmadan kurumların revizesine kadar, anayasanın kısmen değişikliğinden yatırımlara kadar çok farklı alanlarda iddialı işler yaptık. Ancak sadece AK Parti'nin değil, tüm partilerin millete bir vaadi vardı seçimlerde. Biz yeni anayasa istiyoruz dedik. Artık darbe ürünü olan, toplumu geri götüren, oyalayan bir sistem içerisinde değil, bambaşka bir bakış açısıyla, vizyonuyla bizi yeni yüzyıla taşıyacak bir anayasa yapalım dedik. Bunu sadece AK Parti söylemedi, bir daha söylüyorum. Bunu tüm partiler söyledi. Ve bununla ilgili ilk adımı Sayın Başbakanımızın tüm parti liderlerini ziyaretiyle başlatmış olduk. O görüşmelerde usulen de olsa herkes dedi ki biz yeni anayasa istiyoruz dediler. Bu yeni uzlaşma var dedik en azından niyet olarak. Hemen ardından biliyorsunuz her parti üçer kişiden müteşekkil olan yeni Anayasa Uzlaşma Komisyonu üyelerini verdiler. En son dün son partiye verdi ve bu konu ilk adım olarak bitmiş oldu. Bundan sonra Meclis Başkanımızın öncülüğünde komisyon üyelerimiz toplantı yapacaklar. Bir araya gelecekler. Daha eski yıllardaki tecrübelerden istifade ederek bu dönem ümit ediyorum daha pratik, daha sonuç alıcı, daha süreleri olan bir komisyon takvimiyle beraber milleti oyalamak gibi değil, sonuç alma odaklı bir karar alırlar. Bir yürüyüş içerisinde olurlar ve milletin daha makul, daha insan onuruna yakışır, daha kısa metni olan bir anayasayı bu milletin önüne koyarlar diye ümit ediyorum. Ancak dört partinin bir araya gelmesi ihtimali zayıflarsa, ancak seçimin dışında, yani barajın dışında kalıp da dışarıdan partiler de bu konuya katkı sağlamasına rağmen dört parti uzlaşamazsa, iddiam odur ki dört parti bununla ilgili siyasi bedel öder. Çünkü bu mesele AK Parti'nin değil, bu milletin meselesi. Hala darbeden, askeri vesayetten sonra yapılan, hala kurumların önüne bir büyük engel olarak duran bu anayasanın kalkması gerekir diye düşünüyoruz.
Uzlaşma Komisyonu'na gelelim. altmış tane madde var. Komisyon çalışmalarını kendi belirleyecek ancak e, oy birliğiyle mi karar alınacak çok tartışılıyor. Bir de süre olacak mı? Komisyon ne kadar çalışacak? AK Parti'nin bakışı nedir?
Aslında şimdi konuştuğumuz süre meselesi yeni bir süre değil. Yani biz beş ay altı ay demeyeceğiz. dört yıl artı altı ay diyeceğiz. dört yıl artı beş ay diyeceğiz. Dolayısıyla tabii ki takdir komisyon üyelerinin ve Sayın Başkan'dır ama şahsi kanaatim odur ki dört yıllık bir tecrübe olduğu için, hatta daha eski yıllar tecrübe olduğu için yeniden bir uzun süre değil, çok böyle anlaşılır, sonuç alıcı bir süre olması lazım. Çünkü her şey söylendi. Akademisyenlerin kanaatleri alındı, S D K'ların kanaatleri alındı, vekillerin konudaki yaklaşımları ortaya kondu. Biz dört yıldan çalıştık zaten. Ortada büyük bir doküman var, büyük bir nimet tabiri caizse bu. Bir çalışma var.
Şimdi bunun derlerin toparlanması, sonuç odaklı meseleye bakılması gerekir diye düşünüyorum. O yüzden mutlaka süreli olması lazım. Şahsi kanaatim üç aydır ama üç ay çok kısa diyorlar. beş ay, altı ay geçmeyen bir süre olması lazım. Ve süre yenilemesi olmadan bu işin sonuçlanması lazım. Çünkü altı ay bitti bir altı ay daha. Bitti bir altı ay daha. Bu dört yıl demektir. Bu anayasa yapıyormuş gibi davranıp da anayasa yapmamanın adıdır diye düşünüyorum. Daha önce bunu yaptılar. altmış maddede uzlaşıldığı halde diğer partiler biliyorsunuz bu altmış maddenin bile e, meclise gelmesi engel oldular. Dolayısıyla aslında anayasa çalışması yapılırken, uzlaşma komisyonu varmış gibi yaparken anayasa yapmamanın yolunu açmış oldular. dört yıl biz patinaj yaptık. dört yıl biz zaman kaybettik. O yüzden bizim bir dört yıl daha kaybetme lüksümüz de yok, imkanımız yok. altı ay beraber çalıştık. Sonuç odaklı olması lazım. Sürenin net olması lazım, uzamaması lazım. Çalıştık altı ay, oldu oldu. Olmadığı zaman, olmadığı zaman bizim daha önce yaptırdığımız, şimdi tekrar revize edeceğimiz bir anayasa metnimiz var zaten. Bu anayasa metnini biz halkımıza, biz milletimize, meclisimize getirmek istiyoruz. Bizim anayasa öngörümüz bu diyeceğiz. Tek başına yapma derdimiz yok. Biz beraber yapmak istiyoruz. Anayasa bir uzlaşı metnidir. Toplumun her kesiminin aşağı yukarı evet diyeceği bir metin olması lazım. Buna katılıyorum. Ancak uzlaşılmıyorsa, uzlaşı kelimesi altında başka bir niyet ortaya konuyorsa, uzlaşmazlığın adı uzlaşı oluyorsa, o zaman biz de bir adım daha atıp bizim metnimiz bu, bunu engellerde şu partiler dememiz lazım diye düşünüyorum.
AK Parti tek başına mı getirecek? Onu mu anlıyorum?
Gerekirse bunu yapmamız lazım diyorum. Bunlar için daha çok erken. Çünkü ümidimiz dört partinin beraber yapması. Hatta dört parti değil, dışarıda kalan partilerin de bu sürece katkı sağlayıp herkesin fikriyle beraber bir uzlaşı metni ortaya konması. Ama bir daha söylüyorum. Bir iyi niyetten uzak yaklaşım olur. Süre bittiği zaman bir daha bir daha süre uzatma talebi olur. Uzlaşmanın adı uzlaşmamanın simgesi haline gelirse o zaman da mutlaka AK Parti'nin bizim metnimiz bu deyip topluma, kamuoyuna bunu göstermesi lazım. Çünkü bu vaat AK Parti'nin vaadi değil. Bu vaat tüm partilerin vaadi. Herkes yeni anayasa dedi. O zaman sana göre bana göre anayasa olmaz. Hepimizin istediği bir adım olması lazım. Herkesin metni de olmayabilir. Ortak metin olması lazım. Ama siz şimdiden kırmızı çizgi, pembe çizgi, ben buraya gelmem, ben bunu konuşmam derseniz zaten bu iyi niyet temelinde bir problem demektir. O yüzden biz kırmızı çizgi demiyoruz. Bu milletin geleceği her şeydir diyoruz. Bu milletin geleceği adına muhtemel tüm riskleri ortadan kaldırmak için de dört partiye uzlaşmak için davete bulunuyoruz. Bizim de kırmızı çizgimiz var diyebiliriz. Biz de olmazsa olmazlar diyebiliriz. Hiç bunu söylemiyoruz. Söylediğimiz şey ne? Dört parti beraber gelsin, kırmızı çizgi olmaksızın masaya otursun ve anlaşsın istiyoruz.
H D P ile M H P'nin olduğu bir masada kırmızı çizgisiz bir uzlaşma çıkabilir mi?
Ya bakın bunlar tabii reel bakıldığı zaman zor, kolay işler değil. Ama ben hala eğer biz önce partimiz değil de milletimiz dersek, önce kendi kurumumuz değil de bu ülkenin geleceği dersek sonuç alabiliriz diye ümit ediyorum. Bir defa masaya otururken ümitsiz oturulmaz. Biz ümitli olmak istiyoruz, ümitliyiz. Dört parti beraber gelsin, ortak bir metin bulsun. Geçen dönem altmış maddeydi. Şimdi yüz altmış madde yapalım. Daha çok ortak uzlaşı yapalım. Kalan maddeleri tartışırız. Kalan Anlaşılamayan maddeler olursa bunları milletimize götürebiliriz. Alternatif paketler olabilir, alternatif maddeler olabilir. Ama yeter ki altmış madde değil, çok daha yukarı çekelim bunu. Genel anlamda uzlaşılan bir metin olsun, ayrıntılar, tali meseleler, kırmızı çizgiler aşılabilir diye ümit ediyorum.
Başkanlık sistemi, alternatifler, paketler dediniz. Hemen bunun üzerinde de konuşmak istiyorum. Başkanlık sistemi geçtiğimiz dönem içerisinde de tartışılmıştı ama bu dönem içerisinde başka bir konsepte tartışılacağı benziyor. Ee, nasıl bir şey çıkacak? Cumhurbaşkanı da bu konuda çalışmaların olduğunu ifade etti. Arama konferanslarıyla birlikte başkanlık sisteminin halka anlatılacağını söyleyebilir miyiz? Ne diyorsunuz?
Şimdi bakınız, öncelikle başkanlık sistemini anayasanın temeli düşünmemek lazım. Anayasa yüz küsur madde ise başkanlık bunun on yirmi yani yürütme maddesinin olduğu bölümdür. Dolayısıyla başkanlık her şey demek değil anayasa yapım sürecinde. Anayasa yapalım da mesele başkanlığa kalsın tabiri caizse. O yüzden biz başkanlığı öneriyoruz. Bu sistemi istiyoruz. Bu sistemi isterken de ne Sayın Cumhurbaşkanımızın geleceği için ne Sayın Başbakanımızın geleceği için bunu istemiyoruz. Bu milletin geleceği adına endişelerimiz var. AK Partili olmayan yıllarda bu ülkede çok büyük krizler oldu. Çok büyük sıkıntılar oldu. Anayasa fırlatıldı, enflasyon fırladı, dövizler coştu. Çok büyük sıkıntılar ödedi bu insanlar. Bir anda yüzlerce binlerce esnaf kepenk kapattı, kapattı. O yüzden bu tarz risklerin bir daha olması ihtimalinden dolayı diyoruz ki şu anki parlamenter sistem sürekli sorun üreten, vesayete kapı açan, farklı kurumların siyaseti belirleyen, dizayn eden bir anlayışına kapı açan bir sistem olduğu için yeni bir sistem öneriyoruz. Ama onlara sorduğumuz zaman sizin öneriniz sadece olmasın diyorlar. Sadece olmasınla sonuç alınmaz. Şu anki parlamenter rejimle ifade edilen aslında ne parlamenter rejim ne başkanlık rejimi, karma karışık olan bu rejimin hiç kimseye fayda sağlamadığı açık. Ülkeye faydası yok. Bizi çok daraltan bir yapı. AK Parti'de şu an Sayın Cumhurbaşkanımızla Sayın Başbakanımızın siyasi kültürü, siyasi ahlakı bu uyumu sağladığı için bir sorun yaşamıyoruz. Ama ya düşünebiliyor musunuz? Farklı bir partiden büyümüş, yürümüş bir Cumhurbaşkanı, farklı bir partide oluşan bir başbakan. Çok büyük krizlere gebedir bu. Sayın Bülent Ecevit'le Sayın o zamanki Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer'in siyasi dünya görüşü aynı olmasına rağmen nasıl büyük çalışmalar olmuş, nasıl büyük krizler olmuştu. Onaylanmayan kanunlar, anayasa fırlatmaları gibi. Biz şu anki iki tane kıymetli insanın uyumundan dolayı sorunsuz bir dönem yaşıyoruz. Ama bir daha diyorum, AK Parti de Sayın Cumhurbaşkanımıza ila nihayet sürecek insanlar değil. Biz şahıslar değil, sistemi düşünüyoruz. Bir daha diyorum, biz ne Tayyip Erdoğan için ne Ahmet Davutoğlu için. Biz bu milletin geleceği için bu anayasadaki başkanlık sistemini öneriyoruz ve istiyoruz. Gelin tartışalım. Daha
Nasıl tartışacağız? Farklı olan ne olacak? AK Parti nasıl bir yol?
Şimdi iki tane mesele var bununla ilgili. Bir tanesi meclisteki anayasal çalışmalar. Bununla ilgili komisyonlar mutlaka bir gündem olacaktır. Her partinin konuya yaklaşımı ortaya konacaktır. Kim kimi ikna eder, nasıl anlaşılır sonraki mesele. Onun dışında, onun dışında ben tartışmanın başlı başına bir kıymet olduğunu düşünüyorum. Anayasa değişmeyebilir.
Ama tartışmak kıymettir. Birbirimizi anlarız. Başkanlık gelmeyebilir. Ama tartışırsak bununla ilgili, bununla ilgili tartışmanın mutlaka taraflara katkısı vardır diye düşünüyorum. Biz bu yeni dönemde Sayın Cumhurbaşkanımızla kendi ekibiyle beraber başkanlık sistemini ülkede gündem yapacağını, arama konferansları başta olmak üzere mutlaka mitingler olacaktır, parti toplantıları olacaktır, konferanslar olacaktır. Bu yolları da deneyerek başkanlık sistemini niçin istediğimizi, kim için lazım olduğunu, bu milletin geleceği adına nasıl bir önemi olduğunu herkese anlatmaya çalışacağız. Bu anlatımdan sonra muhtemelen referandumlarda sunulduğu zaman halkımıza, halkımız evet derse bu iş yaparız. Biz şimdiye kadar halka rağmen bir şey yapmadık. Halkımız için yaptık, halkımızla beraber yol yürüdük. Tekrar halkımıza anlatacağız bu süreci. Hem Cumhurbaşkanlığı'nın kendi ekibi çalışacaktır, arama konferansları vesaire. Hem biz siyaset, e, siyaset dünyasının insanları olarak çalışacağız.
Farklı bir tablo mu göreceğiz? Yani halktan, hani hep tepeden aşağı inerdi. Bu kez halktan yukarıya doğru bir hareket mi göreceğiz?
Arama konferansları başlı başına çok farklı fikirlerin bir masa etrafından tartışılması demek. Bir kişi konuşur, diğerleri dinler değil. Herkes konuşur, ortak bir metin ortaya çıkar demek. Dolayısıyla biz herkesin konuştuğu, her S T K'nın, her toplum kesiminin farklı ekiplerinin konuştuğu bir sistemi çok önemsiyoruz. Halk bunu benimserse biz bu işi yapacağız. Bu yüzden ana, e, arama konferanslarını çok önemsiyoruz. Arama konferanslarının her ilde farklı kesimler yapılmasını da mutlaka topluma, özellikle bu sistemle ilgili önemli bir katkı sağlayacağını düşünüyoruz.
Evet, bugün oldukça hareketli bir gün. Grup toplantıları da vardı. Cumhuriyet Halk Partisi grup baş, e, grubu toplandı. Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu da kürsüdeydi. Diktatör bozuntusu ifadesini kullandı, yine kullandı. E, bugün bir farklı ifadesi daha vardı. E, sende işkembe, bende yürek var dedi Sayın Cumhurbaşkanı'na yönelik böyle sözleri de oldu. Ne diyorsunuz e, bir muhalefet partisi liderinin böyle bir üslubu sürdürmesine ne diyeceksiniz?
Şimdi bakınız, siyaset bugün var yarın yok. Kurumlar gelir geçer, makamlarımız gelir geçer. Ama biz bu ülkede yaşayan insanlarız. Öncelikle benim böyle bir konuyu konuşmaktan ağır duyduğumu söylemek istedim. Bu ülkenin bir genel başkanının, ki eski bir partinin genel başkanının bu kadar densiz, bu kadar seviyesiz bir üslubunun gündem olmasından çok rahatsızım. Bu ülkenin bir ferdi olarak. AK Parti olarak baktığım zaman da utanç duyuyorum. Niye utanç duyuyorum? Bu millet bir defa devlet adabı olmayan bir insana yetki vermez. doksan yıllık bir partinin hala iktidar olamamasının en güzel cevabı şu an anlattığınız kişinin, genel başkan bozuntusu olan kişinin tavrıdır. Millet bu tavra oy vermez. Millet bu tavrı kabul etmez. Devlet bir adaptır, bir edeptir, bir usuldür. Eğer siz devlet adabına, devlet usulüne mugayir işler yaparsanız bu halk sizi kucaklamaz. Her seçimde oylar düşüyor. Çünkü kendi insanlar da rahatsız bundan. Normalde düz mantıkla her seçimde muhalefetin oyu artar, iktidarınki azalır. Çünkü toplumun her kesimin beklentilerini yerine getiremeyebilirsiniz. Ama bize tam tersi oluyor. Bu üslupsuzluk, bu ahlak yoksun yaklaşım Ana muhalefet partisi öyle bir yere getiriyor ki kendi seçmeni bile artık oy vermemeye başladı. O yüzden her seçim oyları düşüyor. Diğer bir mesele, bakınız Sayın Cumhurbaşkanımız aslında yürüdüğü yol çocukluğundan beri milletin yolu. Genç Kolları Başkanlığı yapmış onlu yıllarda seçimle Genç Kolları Başkanı olmuş. Ardından belediye başkanı olmuş seçimle. Ardından başbakan olmuş seçimle. Ardından Cumhurbaşkanı seçimle. Hayatın her kademesinde bu insanın seçim var, demokrasi var, halk var. Siz halkla yürüyen, onlu yaşlardan beri, gençliğinden beri yürüyen bir insana, kasete gelen bir insan olarak diyorsunuz ki diktatör bozuntusu. Size gülerler. Ben acınacak bir hal olduğunu düşünüyorum. Ama onun ötesinde bunu niçin yapmaya çalıştığına bakıyorum. Bir tane bir tane bir tane cevap var bu işin. Kendi partisi hakim değil. Küçülen bir parti var. Daralan bir parti var. on dört kişilik M Y K'nın yeni açıklandı biliyorsunuz. beş tanesi İzmir'den. Yönetim zaafı had safhada. Problem had safhada. Ekibini konsolide etmek için, sertleştirmek için Cumhurbaşkanı düşmanlığı üzerinden hareket etmeye çalışıyor. Cumhurbaşkanı'na vurdukça kendi ekibi Kılıçdaroğlu'na karşı vurmayı bırakıyor tabiri caizse. O yüzden Sayın Cumhurbaşkanı'nın ona da faydası var gördüğüm kadarıyla. Onun ayağına tutulmuş, kurtulmaya çalışıyor. Ama bunun kendisine de faydası yok, bu millete de faydası yok. Ben öncelikle kendisini ahlaka davet ediyorum. Siyaset bir nezakettir, bir üslup ve usuldür, bir adaptır. Bu adapsızlığın kimseye faydası olmadığını ama en çok da Cumhuriyet Halk Partisi vatandaşlarımızın bu nasıl bir üsluptur deyip karşı çıkmasını ümit ediyorum.
Muhalefetten gidelim, H D P'yi de konuşalım. Zira H D P'liler parlamentodaki tutumlarını giderek sertleştirip oldukça ağır söylemleri onlar da kullanıyorlar. Dokunulmazlık tezkereleri var. Ne diyorsunuz? Orada nasıl bir şey gelecek? Neler bekleyelim?
H D P maalesef Türkiye'deki belli bazı basın desteğiyle beraber sevimli bir çocuk muamelesi gördü. Büyük bir oy oranına ulaştı. Ancak halkımız çok kısa sürede gerçek yüzlerini, teröre olan ilişkilerini gördü ve tekrar desteğini geri çekti. Bugün bir seçim olsa ben H D P'nin muazzam bir farkla baraj altından kalacağını düşünüyorum. Çünkü bu tarzda insanlarımız evet demez. Doğu'da öyle veya böyle bir dönem ateşkes gibi bir tablo oluştu. Herkes barış ortamı oluştu. Herkes bir araya geldi. Bu barış ortamından dolayı onlar ateşkes için bunu söylüyorum. Onlar barış ortamından halkımız istifade ettiği için bir umut bağladı. Artık buralarda terör olmasın. Artık buralarda terörle kavga bir anlamda nihayete ersin. Teröristler yok olsun ya gömsün dediler. Ancak gelen yerde H D P Kandil'in partisi mi, Türkiye'nin partisi mi? Buna karar veremedi. Eğer Türkiye'nin partisi olacaksa siyaset alanında biz onlarla yarışmaya, kavga etmeye hazırız. Ama Kandil'in adamı olacaklarsa o zaman da silahlı kuvvetler gereğini yapacaktır. Şu an son dönemde görüyorsunuz, son terör risk kalıncaya kadar terörle mücadelede çok büyük bir iddia var. Bu iddianın da karşılık bulduğunu hem halk nezdinde hem kurumlar nezdinde görüyoruz. Ümit ediyorum teröristle mücadele, terörle mücadeleyle beraber hem teröriste hem teröre bu konuda devlet Ciddi anlamda e, engel olur, çalışma yapar ve oranın inşası da sağlanır. Çünkü orada esnaf zarar gördü, insanlar zarar gördü. En çok Kürtlere zarar veren parti bugün H D P'dir. Kürtlerin en çok haklarını savunan, koruyan, kollayan da AK Parti'dir. Ama teröristlerin yanında olan, terör arasında mesafe koymayan parti H D P'dir. Ben ümit ediyorum, nasıl şu an H D P'nin içerisinde bazı vekiller kürsüye çıkmıyorlar, yönetimde yer almıyorlar. Şu anki yönetime tavır koyuyorlar, mesafe koyuyorlar. Bu sayının artmasını, H D P'nin de makul bir çizgiye gelmesini ümit ediyorum.
Son sorum paralelle mücadeleye ilişkin Devlet Denetleme Kurulu'nun Sayın Cumhurbaşkanı göreve çağırdığı, görevlendirdiğini ifade etti. Paralel yapıyla mücadeleye ilişkin ne söyleyeceksiniz? Bu da son sorumuz olsun.
Paralel yapı biliyorsunuz Türkiye'de son dönemin bir kader meselesi. Bu kader meselesiyle beraber Sayın Cumhurbaşkanımızın, hakeza Başbakanımız ve AK Parti'nin çok dik ve net duruşuyla büyük oranda aştık. Ancak hala eksiklerimiz var, hala tam yürümeyen işlerimiz var. Sayın Cumhurbaşkanı'nın en son Devlet Denetleme Kurulu'nda faaliyete geçirmesi bunu gösteriyor ki kim yanlış yapıyorsa, kim eksik yapıyorsa onu uyarmak, yönetmekle ilgili bir adım daha atılıyor. Paralel yapı kararlılık ortaya konuyor. Paralelle olan mücadele AK Parti mücadelesi değildir. Bu devletin mücadelesidir. Bu devletin bekasıdır. Bir devlete paralel bir mekanizma olmaz. İşin amiri başka ama imamı başka olmaz. Nereden gelirse gelsin, kimden gelirse gelsin, şeffaf bir devlet anlayışı, hukuka bağlı bir devlet anlayışı tüm vatandaşlarımız için değişmez bir gerçektir. O yüzden ben her kurumun en küçük birimden en büyüğüne kadar tekrar paralelle mücadelede bir adım atması gerektiği kanaatindeyim. Çünkü bir Kasım seçimleri büyük bir oyla tek başına hükümeti baş, e, iş başına getirdi. Dört yıl seçim yok bu ülkede artık. O yüzden bu ülkenin tüm sorunlardan çözülmesi, P K K'dan da paralelden de kurtulması lazım. P K K ile ilgili hem hükümet hem askeri güçlerimiz biliyorsunuz Güneydoğu'da, Doğu'da işini yapıyorlar. Paralel olan kavgada da en küçük birimimizden, kaymakamımızdan valimize kadar herkesin üzerine düşen işler var. Bize düşen işler var. Hepsini yapmak durumundayız. Dolayısıyla ben bu yeni kararın da bir iddia ortaya koyduğunu, bir kararlılık ortaya koyduğunu düşünüyorum. İnşallah bir ivme daha kazandırır bu çalışmalara.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Evet, gündemin sıcak başlıklarını AK Parti Grup Başkanvekili Bülent Turan'la konuştuk. Söz yeniden İstanbul'da.